Kazanmış. Bugün sizlerle arkadaşlar <clears throat> Türkhaven oynayacağız. Yani Roblox'ta Türkhaven Boğuçu'nu oynayacağız. Bakın Türk Boğuçu'nun nasıl, yani güzel mi? Güzel değil mi? Ona bakacağız. Bir de arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Oha! Ne oluyor? Onu sen kimsin lan? Çocuk büyük yaparken fiyata bu. Neyse. Herkes Türk değil mi? Herkes Türk. Neyse şimdi bakalım, şimdi bakın Türkhaven'de neler varmış. Şimdi oyuna girdiğimiz bize iki tane bir şey vermiş. Bir davul. Ramazan davulu. Çalabiliyor muyuz? Yok. Bu ne, pide? Yiyebiliyor muyuz? Aa. La arkadaşlar özür dilerim, yeme. La siz oruçlusunuz ya. Unutmuşum ya. Kusura bakmayın. Şimdi burada ne var? Bim var, Bim. Bim'e gidelim. Bim, Bim'de aa don oğlum. Bakayım. Oo bu ne? Ay çiçek ya. Toku. Onun hepsi Türk ha. Ulan dondurma Türk, cips, Doritos lan. Buna çay. Vay be. Onun da var. Ne bu da her şey varmış yani. Sucuk var, dana sucuktu inşallah. Bu ne? Süt, ayran, kola. Adam bildiğiniz bütün Türk başarılarını almış yani. Nasıl bir de şey yapmışlar, niye bakıyorsun ya? Kim bu? Sigma. Sigma. Neyse. Bu ne? Ee, kardeşli erkek kuaförü. Bu da erkek kuaförüymüş. O tabi bu küçük boylar için gelsin. Çünkü bu da taşıya koymuşlar. <laughs> Çocuklar için bu abi. Neyse. Oha. La bu filmi abim çok izledi. Abim göz e, hemen izlemeye başlar. O telefoncu var, bilgisayarcı var. Burada bilgisayar tabletleri. Kasayı tanıyalım. Burada bir Nokia var lan. Tab tablet var, bir de iPhone kılıfları var. Klavye var, bilgisayar var. Tamam. Bu ne? Burası nereye gidiyormuş? Bakalım burası Ali Usta. Ali Usta bize bir çiğ köfte lan bu. Yok yok bu çiğ köfte değil. Abi çiğ köfteymiş lan bu. Bu çiğ köfte yiyebilir miyiz lan? Aa aldım lan. Ama yemeyeceğim ya. Çünkü oruçlusunuz ya, canınız çeker falan. Neyse. Buraya bakayım. Burası ne lan? <clears throat> Burası bir iş şirketi olmalı. Bu da iş şirketi yapıyorlar. Bu da konuşuyorlar zaten. Tamam. Buradan gidelim şöyle. Araba falan döner. Bu ne? Dönerci mi bu? Şu an sanki çok benziyor ya. Ben Fatih'teki adam bence. Özgür var ya. Ona çok benziyor. Neyse. Kasa kasa dolu şey var. Bu da ye ye döner. <laughs> Ye ye döner. Vay be, adamı döner yapmış. Bir de Türk bayrağı koymuşlar olsun. Bir de bu ne? T R T mi bu?
Kim şöyle? Yazıyor abi de Türk ha. Tüh, Allah kahretsin, buna tipe bak. Neyse. Burada başka arabalar var. Bu ne? Bek Cafe. Bek kafeymiş. Uy, T kafe. Oo, bakalım bakayım neymiş o. Abi dakika. Aa, Zula bu. <gasps> Zula, oha Minecraft lan. Oha Minecraft açtı. Bakayım başka bir şey var mı? Robot var mı? <laughs> G T A var. Neyse üst kata bakayım. Üst katta mı aynısı var? He yo, bu da isk e, PlayStation varmış lan. Maç falan G T A beş oynuyor. Neyse. Şimdi da çıkalım. Ya, çıkamıyorum he. Bu da arabalara, arabalara bakayım bir. Ya arabada bunu çaldım lan. Bu ne lan, bu olmasın. Oğlum bakayım bunda ne var? Tok. Abi bir dakika, tok mu? Abi tok lan. Abi adam, adam topu koymuş. Nasıl sürüyoruz lan biz bunu? Sonra ya evet hiçbir evet evet tamam. Şunu değil mi? Ha. Sese bak Allah'ını seversen kedi gibi. Ha. Şimdi yazımızdan devam edelim. Aa, yüz bin harcayla bitmez. Bakayım bu da. Ama buradan binden az şey var ya. Az malzeme var. Bu ne? Çay. Evet, çaymış. Bir de bunun üst katı varmış. Burada da araba var lan. Araba binebiliyor muyuz? Evet, binebiliyoruz ama başka işin arabası bilinmez. Bir de bir şey var. Ne bu? Sal ne bu? Lan okuyacağım okuyacağım. Ne yazıyormuş? Sahibinden satır kiralık dükkan. Numarası kendi, kesin kendi numarasını yazmış buraya. <laughs> Dükkan da içi bomboş. Orası da patron yeri olmalı. Neyse. Tam buradan çıkak. Burada ne var? Bu ne? Dondurma Ahmet. Ha, dondurmacı amca varmış burada. Bu da dostlar kahve burası. Kahve olmalı burası. Okey falan ama neyse. Fırıncı Recep. Vay, Fırıncı Recep varmış. Oğlum efsane yapmış ha. Hepsi Türk. Güler Orta Kuaför. Sen e, araba tıraş ediyormuşuz burada. Yoksa bu ne? Yarım kaldı. Acaba oyunun mu yarım kaldı acaba? Bilmiyorum. Aras. Aa, kargocu lan. Aa, bunu biliyorum ben. Çünkü bakkaliyesi. Burası bakkal olmalı. Bence bakkal. Peki bu ne? Ziraat Bankası. Burada ne var? Bu kasa. Kasa açabiliyor muyuz? Bir şey açamıyoruz. Evet, kasa açamıyor. Neyse.
Bunlar ne? Bunlar çalışmıyor. Oha! Bu çocuğuna iki yüz T L, yüz T L elli T L. Kesin bu devamı ama şey telefonu oynadığım için yarısı yok. Size şunu. Ve ve polis abimiz şu an. Oha. Neyse şunu sil be. Bunu sil. Burada cami var adam. Helal olsun adam. Camiyi bile koymuş. Caminin içine girmek isterim. Bir abdest alalım ilk önce. Bir abdestimizi alalım ilk önce. Tamam arkadaşlar, abdestimizi aldık. Şimdi namazı kılmaya gidiyoruz. Oradan caminin o Kur'an-ı Kerim. Bakayım burada bir şeyler yazıyor mu? Burada bir şey. Aa, burada Allah yazıyor. Şimdi belki bir şey yapabilir miyiz? Abi bir dakika namaz yazıyor. Bir dakika namaz. Namaz, namaz kılabiliyor musunuz? Oho lan huzur. Ya namaz kılabiliyor musunuz? Lan. <laughs> Adam namaz animasyonu koymuş. Oha, burada başka bir şeyler var. Adam bir de namazı koymuş ya. Neyse namazı bitsin devam edelim. Yani arkadaşlar devam edelim. Şuradaki çocuk var. Hoca olmuş. Burada namaz kılıyor tamam. Şimdi devam edelim şöyle. Burada hastane var. Aa, burada mezarlık var. Mezarlık bakabiliyor muyuz? Yazıyor. Şey yazıyor mu? Neyse. Biz şu hastaneye gidelim. Gidelim. Hastanenin içinde ise arkadaşlar burada e, doktorlar bu da ölüyor mu? Neyse bu da bu ne ameliyat yani ama ameliyathaneye bakalım. O zaman çok büyükmüş ha. <laughs> Neyse bu da giriş yani. Bu da var. O üst katı ne lan? Bakayım üst katı ne var? Aa bir dakika, yarım katı değil mi? Acaba burası mı kalmış? İnşallah ilerideki güncellemeleri yaparsın değil. Ne? Bir dakika, düşündüğüm şey mi lan yoksa? Düşündüğüm şey mi lan? Arkası dur. Aga be, arkası durağı çok güzeldim ya. Yemin ederim. iki üç defa bitirmiştim. Oğlum bu da Muhi Baba. Sinan Kaya, Osman Aga, Osman Aga. Aga be. O, o film çok güzel ya. Bu da ne var? Köfteci Yusuf. Bizim Yusuf'tan mı bahsediyor acaba? Neyse köfteci Yusuf var ya. O da çok güzeldi. Bu köfte de hamburger yapıyor ya. Hamburger yapıyor. Niye köfte lan bu köfteci bile yapıyor. Sen yanlış yapmışlar ya. Hamburger yapıyor da. Hamburgerci Yusuf dese daha mantıklı olurdu. Neyse. Bu da bu ne? Bu Hasinci İnşa. Hasin İnca. Hasinci İnca. Çok benziyor Hasinci İnca. İnca arkadaşım o diyor ki Hasinci İnşaat yerine Hasinci İnca diyor. Bir de Ece var. Ece nerede?
Ya girebilir miyim? Uy, burası da güzelmiş aslında. Burası da güzel. Neyse burası yok ya şimdi burası yumuşak da. Yapalım falan bak neyse. Burada köfte var, köfte de biliyor yapabiliyorsun. Burada yukarıda evler varmış, bir evlere gideyim geliyor. Evlere geldim de burada bir sürü ev, hepsi aynı ev. Bir de bunlara girmek mi sahipsin bir kişi. Aa, bir dakika, yukarıda jeneratör kilitli. Kilitli mi? Eee tamam kilitli şimdi ama şimdi evle ilgili. Kilitli. Kilitli. Tamam. Tamam güzel, ben bir etrafa dolaşayım şöyle. Bir şey buldum mu size söylerim. Bu da evet, arabası var burada. Arkadaşlar bu e, yolda bir baktım benzinci varmış, petrol ofisi diyor. Burada bakkal yeri var. Aa ülke çikolata, ben yemek istiyorum. Ama yemeyeceğim ya. Canım çek. Canım çekiyor diye üzülüyorum. Neyse. Bu da benzin var. Benzin bu bu basamıyorum neyse. Ne şu arabalara bakalım. Arabalar nasılmış? Şimdi bakayım, böyle güzel arabalar varmış. Melek. Aa babamın arabası. Baba araban ünlü oldu, babamın arabası. Oğlum babamın arabası. Babamın arabası burada ne yapıyor? Bir dakika bir şey varmış. Şu. Bu gidip falan. Gidip. Gidip bakayım gidip bakayım abi. Şuna şunu. Tamam ya bir de büyük atıyor mu? Abi abi büyük. Yuhuu bir şey atıyor. Yuhuu. Ne oldu? Araba tamircisi varmış. Evet, Allah. Tane daha var. Oha başka, oha drift, başka drift arabalar varmış lan. Mesela şu drift arabasıymış. Oğlum drift arabası çok güzel. Allah! Bir de şurada bakayım burada neler varmış. Burada başka bir şeyler varmış. Mesela çay varmış. Burada e, pide, dondurma, Doritos, simit. Hepsi istedim ya. Burada da başka bir şey varmış. Mesela burada ne takıyor şöyle. Mesela burada Türk bayrağı varmış lan. Türk bayrağımızı Türk bayrağı koymuyor. Türk bayrağı koyak ama böyle sırtıma koyacak bir şey var mı yani? Sırtıma koyak şöyle.
Neyse, şöyle sırtımı koyacak bir şey yok mu lan böyle güzel bir şey? Boynuma falan bir şey yok mu? Ben çok şunu. Bunu kafana takıyorsun. Abi tüh bayağı var. Oy oğlum çocuk işte ha. Hala bu kaç olmuştur ya. Umarım bin abone olursa kendime robot alacağım. Kendime bu Türk bayrağı koyacağım. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuzun bu sonuna geldik. Arkadaşlar bugün size bırakacak Türkhaven'e baktık. Yani güzel mi desen güzel tabii ki de. Adam her şeyi vermiş. Ama ilerideki güncellemede de böyle güzel bir şeyler yaparsın. Neyse. Hepinize selam arkadaşlar. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Hepinize selam. Bay bay.